Ve değerli izleyenler, az sonra grafik tasarım eğitmeni Sayın Ali Kaya, ImageReady CS2'da buton yapımı ile ilgili ipuçları verecek. Ancak şimdi kısa bir ara.
Merhaba sevgili Bilişim Rüzgarı izleyicileri. Bu hafta ImageReady CS2 programımızda sizlerle beraber buton yapımını ve butonların özelliklerini, püf noktalarını inceleyeceğiz. ImageReady CS2 programımızı açtıktan sonra File menüsünden New diyoruz ve karşımıza çıkan diyalog penceresinde Name kısmına buttons yazıyoruz. Alt kısmında bulunan Size bölümünden bize vermiş olduğu sayfa ölçülerinden herhangi birini de seçebiliriz. Dilersek bu bölümden kendimiz de bir değer verebiliriz. Şu anda 300'e 160 piksel bir alan belirledim ve alt kısımda bulunan beyaz sayfa seçeneğini işaretleyerek OK dedim ve yeni bir sayfam oluşmuş oldu. Şu anda sağ tarafta bulunan Layer panelimde bir background'um var. Araç kutusuna geliyorum. Araç kutusundan seçim araçlarımın ilkini seçiyorum ve sayfama dikdörtgen kenarları oval bir şekil işaretliyorum. Bu alan seçili iken Layer panelinden yeni bir layer açıyorum. Üst rengimi belirlemek için araç kutusundan üst rengime tıklıyorum. Rengimi oluşturuyorum. Burada Web Only Color da diyebilirsiniz. Renkleri daha iyi seçebilmeniz için size seçenek sunuyor. Web Only'yi de kaldırıp kullanabilirsiniz. Üst rengimi belirledim. OK diyorum. Alt renk seçeneğine tıklıyorum. Alt rengimi de belirliyorum. Bu arada yapmış olduğunuz bütün renkler HTML kod olarak da o panelde bize gösterilmekte. Renklerimi oluşturdum. Seçili bölgemin içini boyamam gerekiyor. Klavyeden Ctrl Delete, Alt Delete tuşlarına da basabilirsiniz. Dilerseniz bu kısa yolları kullanmayarak aynı şekilde renklerin araç kutusundan yerlerini de değiştirip Ctrl Delete, Alt Delete'i kullanabilirsiniz veya File bölümünden Fill kısmına girerek Foreground, Background seçeneklerini de işaretleyerek istemiş olduğunuz renk dokusunu seçili bölgenizin içerisine rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Şu anda ben bu alanı mavi renkte doldurdum ve araç kutumdan T harfimi aldım. Tabi almadan önce seçili bölgeyi iptal etmem gerekiyor. Onun için Select menüsünden Deselect seçeneğini işaretliyorum ve seçili bölgeyi iptal ediyorum. Hemen bunun altında Inverse seçeneği var. Inverse seçeneğiyle seçili bölgenin dışını işaretleyebiliyorum ve dışı için uygulamalar yapabiliyorum. Yine Deselect'i kullanıp yok edebiliyorum bu işlemleri. Tekrar Select menüsünde All seçeneği var. All seçeneğiyle dokümanımın tamamını seçili hale getirebiliyorum. Yine Deselect ile bu işlemi noktalayabiliyorum. Araç kutumdan T işaretini aldım. Yazı yazmak istiyorum ve bu bölüme buton diye bir yazı oluşturdum. Ben bu yazıyı oluşturur oluşturmaz Layer panelinde buton